Hepinize tekrardan merhabalar. Ben Yağız ve bugün uzun zaman sonra değişik bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bu ekran kartı muhabbetini kapatacak bir videoyla karşınızdayım. Aslında tam olarak değil, bunu birkaç bölüm yapmayı düşünüyorum. Çünkü bayağı ekran kartı var bu zamanlarda. O yüzden birkaç bölüme böldüm. Bu bölümlerden ilki, yani bu video Nvidia ekran kartlarını sıralayacağız. Sonra A M D, en sonunda da hepsini sıralarız. Intel'i de o aralara koyarız. Şimdi uzatmadan hemen gelin Nvidia ekran kartlarını sıralayalım. S en iyisi, A bir altı, B bir altı orta yani, C kötü, D artık en kötü olan oluyor. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi burada karşımızda ekran kartları var. Notlarımı da aldım. İlk ekran kartımız R T X iki bin altmış. Şimdi R T X iki bin altmış R T X serisinin ilk budget ekran kartı, yani ilk ucuz ekran kartı diyebiliriz. R T X serisine giriş ekran kartı olarak karşımıza çıkıyor. Fakat bugünlerde artık yerini üç bin elliye doğru bırakmaya başladı. Şimdi diyeceksiniz üç bin elli iki bin altmıştan biraz daha güçsüz. Neden üç bin elli olsun? Ama üç bin elli en azından daha yeni, daha satılabilir bir kart. Zaten iki bin altmış ile üç bin ellinin sıfır fiyatları da hemen hemen aynı. Bu arada ben bu videoyu on yedi Temmuz iki bin yirmi üçte çekiyorum. Ona göre, şuraya doları da şuraya bir yere yazarım. Ona göre fiyatları ona göre hesaplayın. O yüzden iki bin altmışı aslında benim için puanlandırmak birazcık zor çünkü çok kullanılıyor. Ama yerine yeni kartlarda yani gelmeye başladı. üç bin elli var, üç bin altmış var, dört bin altmış var falan filan. Ama üç bin altmış ve dört bin altmış çok üstte iki bin altmıştan. O yüzden ben üç bin elli ile kıyasa sokuyorum. üç bin elli ile bunun arasındaysa ben üç bin elli alın derim. iki bin altmışı nereye koysak? <laughs> iki bin altmışı iki bin yirmi üç yılında bence B'ye koyabiliriz. Yani tam ortası. Şimdi gelelim üç bin elliye. üç bin elli dediğim gibi şu anda bence R T X serisinin en giriş seviyesi ekran kartlarından bir tanesi. iki bin altmış ile fiyatı aynı ve üç bin serisinde yani daha işte tensor core'ları daha iyi, Ray Tracing core'ları daha iyi. Bunların hepsi biraz daha iyi, iyi iki bin altmış serisinden. Yani sadece oyun kısmında değil diğer şeyleri de düşünecek olursak üç bin elli bence iki bin altmışa göre daha yukarıda. O yüzden üç bin elliyi A tarafına koyabiliriz diye düşünüyorum. Sırada üç bin altmış var. E, R T X üç bin serisinde, hatta bence R T X serisinde en çok tercih edilen ekran kartı R T X üç bin altmış. Şimdi R T X üç bin altmışın iyi yanları var, kötü yanları var. Ben ilk çıktığında üç bin altmışı hiç kimseye ama hiç kimseye önermiyordum. Çünkü üç bin altmış Ti ile aralarında çok az bir fiyat farkı vardı ve üç bin altmış Ti ile üç bin altmış düz arasında yüzde yirmi performans farkı var. Tabii şu an fiyat farkı ne kadar var diyeceksiniz. üç bin altmış ortalamada on iki bin lira, üç bin altmış Ti on altı bin lira. Bunlar ortalama fiyatlar, daha düşüğü daha yükseği var. Hangisini tercih edersin derseniz üç bin altmış ile üç bin altmış Ti arasında şöyle bir bence fark var. Birincisi üç bin altmış eğer oyun oynamak istiyorsanız biçilmiş kaftan.
Kesinlikle. Bu, bu böyle yani. Nedeni ne diye soracaksanız ben hep söylüyorum. Bütün herhalde teknoloji <laughs> videolarında buna değinmişimdir. Oyunların hepsi o nesil konsollara göre çıkar. Yani şu anki bulunduğumuz nesil ne? İşte Series X, S ve PlayStation beş. Bunların ortalama gücü, yani ekran kartlarının ortalama gücü üç bin altmışla birebir aynı geliyor. Yani bu şu demek, iki bin yirmi altı yılına kadar, iki bin yirmi altının sonuna kadar çıkacak her oyunu yüksek grafiklerde oynayabilirsiniz demek. Bu yüzden üç bin altmış bence çok güzel bir seçim. Şu anda ilk çıktığında değildi. Fakat şu anda çok güzel bir seçim. O yüzden ben üç bin altmışı S'e koyuyorum. Sırada tabii ki üç bin altmışın büyük abisi üç bin altmış Ti var. Az önce de söylediğim gibi aralarında yüzde yirmi performans farkı var. Ve bu ikisi ilk çıktığında ben Ti'yi tercih ediyordum. Hatta kendim de üç bin altmış Ti sahibiyim. Ee, üç bin altmış Ti'yi şu an çok tavsiye edemiyorum. Çünkü üç bin altmışın üstüne koyduğu çok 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 fazla bir şey yok. Evet, yüzde yirmi performans farkı var ama üç bin altmış zaten az önce de söylediğim gibi çıkacak bütün oyunları oynatabilecek. Ti bundan biraz daha üstü. Biraz daha üstü derken neyi kastediyorum? Şu, eğer mesela üç bin altmışı oyun oynamak için kullanıyorsanız Ti'yi işte oyun, hani bütün hepsi yüksek grafiklerde oynayayım. Ultra'ya belki Ultra'ya en, en yükseğine göz koyayım veya üç bin altmış değerinde oyun oynayıp üstüne bir de video çekeyim, yayın yapayım derdine girdiğinizde üç bin altmış Ti sizin arkanızda olacaktır. Ama onun dışında sadece oyun için ben şu anda üç bin altmış düzü daha çok öneriyorum. O yüzden üç bin altmış Ti bir tık A'ya düşüyor. Şimdi gelelim üç bin yetmişe. üç bin yetmişi, üç bin yetmiş aslında benim çok arada kaldığım bir kart. üç bin altmış Ti ile bu bilgisayarı aldığımda çok arada kalmıştım. Çünkü ben aldığımda aralarında bin lira fark vardı. Ama on F P S, maksimumda on F P S fark vardı oyunlarda. Ve ben de şunu sormuştum kendime, bir F P S yüz lira eder mi diye sormuştum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama üç bin yetmişin üç bin altmış Ti'ye kıyasla en güçlü olduğu yer iki K oyun performansı, yani bin dört yüz kırk p oyun performansı üç bin altmış Ti'ye göre daha iyi. Ee, bu yüzden iki K oyun oynamak istiyorsanız, yani böyle bir fetişiniz varsa, bin seksen değil, dört K değil, iki K tam ortası bir fetişiniz varsa ve bu oyunları yüksek grafikte oynamak istiyorsanız bence saçma ama biçilmiş kaftan üç bin yetmiş olur. Ee, üç bin yetmişi maalesef A tarafına değil B tarafına koymak zorundayım. Şimdi gelelim üç bin yetmiş Ti'ye. üç bin yetmiş Ti bence üç bin serisindeki en gereksiz, en saçma kartlardan bir tanesi. Birazcık overclocklanmış üç bin yetmişten Bir fark olduğunu söyleyemeyeceğim. O yüzden maalesef D'ye gidiyor. Gelelim üç bin seksene. üç bin seksen artık çok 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 saçma bir kart. Ee, evet, sadece üç bin serisi varken belki de mantıklıydı hani dört K oyun oynamak için vesaire. Ama şu anda çok çok mantıksız bir kart. Çünkü dört bin serisine geldiğimizde bu neredeyse elli bin liralık ekran kartını mahveden, yarı fiyatına mahveden ekran kartları var. O yüzden üç bin seksen küçük kardeşinin yanına gidiyor. Şimdi gelelim internette çıktığından beri konuşulan dört bin altmış ve dört bin altmış Ti'ye. Bu iki ekran kartı Nvidia'nın sıçtığı ve daha da sıvadığı ekran kartları oluyor. Neden diyecek olursanız dört bin altmış üç bin altmış ile dört bin altmış Ti üç bin altmış Ti ile neredeyse birebir aynı. Tek farkları bazı oyunlarda yüzde iki üç geçebiliyorlar ve D L S S üç. Başka hiçbir farkları maalesef yok. Ve üç bin altmış ile dört bin altmış arasında ortalama iki bin lira, dört bin altmış Ti ile üç bin altmış Ti arasında da yine ortalama iki bin lira fark var. Bu yüzde iki üç değerindeki fark için iki bin lira fazla verir misiniz? Açıkçası ben vermem. Bunlar direkt D'ye gidiyor. Şimdi gelelim dört bin yetmişe. dört bin yetmiş işte üç bin sekseni tokatlayan, şamar oğlanı eden ekran kartı ve neredeyse yarı fiyatına üç bin sekseni tokatlıyor. Aslında tokatlamıyor, hemen hemen aynı güçlüler ama yarı fiyatında. O yüzden dört bin yetmiş bence bayağı iyi. Yani fiyat performans açısından zaten çok iyi ve yeni teknolojileri de katarsak bence bayağı iyi durumda. O yüzden dört bin yetmiş S'e gidiyor. dört bin yetmiş Ti ise, e, üç bin doksana dayayan kart. üç bin doksanı burada koymadım. üç bin doksan ve doksan Ti'yi. Çünkü o kadar yukarısı bana saçma geliyor. Sadece işte yeni çıktı, hani kalbi kırılmasın diye dört bin doksanı koydum. Ama üç bin doksanla doksan Ti'yi koymadım. Çünkü üç bin seksen bile ne kadar saçma hale geldi. Onlar çok çok daha saçma hale gelecekti dört bin serisiyle kıyaslandığında. dört bin yetmiş Ti üç bin doksanı tokatlayan kart oluyor. Gayet güzel bir kart ama ihtiyacınız ne kadar var bu karta? Ondan emin değilim. O yüzden S maalesef olamıyor. Maalesef A'ya gidiyor. Şimdi gelelim dört bin seksene. Ee, dört bin seksen güzel bir kart. Buralarda dört bin doksan koymayı unutmuşum. Onu da söyleriz. Ee, dört bin seksen gayet güzel bir kart. Ama bence dört bin doksan gibi birazcık overkill kalıyor. Yani ne demek bu overkill? Bunu alacağınıza, yani mesela bir bilgisayar topluyorsunuz. dört bin seksen olacağını içinde diğer şeyleri arttırmayı deneyebilirsiniz. Ha, sınırsız paranız vardır. O zaman bir şey diyemem ama Sıradan insanlar olarak konuşuyoruz. Bu yüzden dört bin seksen ile dört bin doksan bence birazcık overkill kalıyor. Yani gereksiz kalıyor. O yüzden ikisinde D kadar kötü değil ama dört bin doksan şu an burada yok. İkisini de C'ye koyardım açıkçası. C'ye de koyardım. Bu video beş bin serisi altı bin serisi gelene kadar Nvidia ekran kartlarıyla alakalı birazcık fikir sahibi olmanızı ve hangisini tercih edeceğinize yardımcı olur umarım. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bu işte A M D ekran kartı içinde ve son olarak hangisi hangisinden daha iyi olarak da gelecek. Video, o videoyu yapmak biraz zor olacak. O yüzden abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Discord'umuza gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.